Bir süre aranızda olmayacağım.
İntihar mı?
Şimdi maalesef gündüzleri de içiyor.
Aa! Kendine bakmalısın. Bak ben ne sigara içiyorum, ne içki.
Gözlerinin altı kırış kırış. Cildin her gün biraz daha kuruyor. Sana adam gibi bir hikaye anlattık. Neyine güveniyorsun? O çocuk üç gün sonra seni bırakır. Kime güveniyorsun?
Her kapıdan Ayten çıkacak diye ödüm kopuyor. <laughs> Bir şiir okurdu Oğuz bana. Bir şair kendini anlatıyordu. Sormayın kim olduğumu diyordu. Hep bir engel. Beni anlamak için değmez bunca çabaya diyordu. Daha güzel bir toplumda, ileride bir başkası, tıpkı bize benzeyen, çıkar kuşkusuz, yaşar özgürce.
Oğuz'u sevmiştim.
Üç kağıt çekeceksin. Şu geçmişin, şu şimdiki zaman, şu gelecek. Geçmişin imparatoriçe, dünyevi güç, başarı, etkinlik. Şimdiki zaman keşiş. Dünyadan elini eteğini çekmiş, varlıkla yokluk arasında gidip gelen düşünceler içindesin. Bu da gelecek, güneş. Parlak bir zafer.
Oo, hoş geldiniz Sevda abla.
Mezgit alalım, çok severim. Akşama fırında bol soğanlı yaparım.
Mezgitler taze mi?
Oo, tabii hepsi tazedir. Tabii ayıklarım.
Ayıklayabilir misiniz?
Ne güzelsin, filmlerdeki gibi mesutsun.
Sarımsak var mı? Salatanın sosuna koyacağım.
Eski filmlerimdeki gibi mesudum.
Sevda'ya haber vereceksin herhalde.
İyi misin?
Belki işitmedin. Herkes seni konuşuyor.
Bugüne kadar adına hiçbir leke düşürmemiştin. Mutedil yaşadın. İnsanlar seni hanımefendi bildiler.
Alkol dengeni bozdu.
Ben psikiyatr arkadaşlarla konuştum. İnsan önce kritiğini kaybeder, anormal davranışlar başlar. Bu bir takım kabuslar görünceye kadar devam edecek.
Sonunda böcekler görülürmüş. Bir takım kanatlı korkunç böcekler her yerde. Üstüne uçuyorlar.
Müdahale şart.
Üstelik de ne olduğu belirsiz biri.
Ne cesaretle geldiniz buraya? Evime!
İnsanın Ayten'e hak vereceği geliyor.
Sana öfke filan duymuyorum. Bir tabip gibi bakıyorum.
Ayten haklıymış. Sonun olacak.
Benim görevim senin adını, mülkünü, her şeyini korumak.
Bir ayna tutmaya çalışıyoruz. Yapabileceğimiz başka bir şey yok.
Bakma.
Buradan da gidelim.
Nereye?
Çalışırım.